Hadi gel, hadi çıkalım.
İyi hadi.
Hadi bakalım. Leyla Hanım, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Biraz geç bir saatte geldim, kusura bakmayın ama daha fazla geciktirmek istemedim.
Leyla Hanım, yani asıl siz kusura bakmayın. Yani burası sizin yeriniz. Yani biz size olup olmadık şeyler söyledik. Kalbinizi kırdık. Hakkınızı helal edin.
Yani özür dilemeye gelecek yüzü de bulamadık. Şimdi bilip bilmeden günahınıza girmiş olduk sizin. Vallahi özür dileriz, mahcubuz yani, ne diyelim.
Önemli değil. Yani ben unuttum gitti. Hem hepimizin küpü dolu, taşıyacaktı bir yerde. Fakat bu bize acı bir gerçeği gösterdi. Yani hepimiz gördük ki artık bizim beraber çalışmamız da doğru değil. Dikiş tutmaz. Hem geçmişte de bir sürü tatsız olay yaşadık. Bu kadar olay yaşamışken zorlamak daha kötü yapacak bir şeyleri.
Nasıl yani?
Ben buradaki görevimi bırakıyorum. Ne kadar yetkim varsa hepsinden de istifa ediyorum. Anahtarımı da size teslim edeyim. Benim burada olmamam, sizlerden uzakta olmam daha hayırlı olacak.
Şimdi Leyla Hanım, yani hemen karar vermeseniz, bir düşünseniz, bir oturup konuşsak. Yani böyle hemen karar verince sanki ha?
Yani bir de o günden ötürüyse yani zamanla düzelir sonuçta.
Düzelmez. Artık o faslı geçtik. Sizlere başarılar diliyorum. İyi akşamlar.
Yapacak bir şey yok.
Rıfat Bey, gecenin bir vaktini arıyorsunuz burada.
Leyla Hanım kusura bakmayın zamansız geldiysem. Ben sizi merak ettim.
Merak edilecek bir şey yok, ben iyiyim.
Evinizi taşımışsınız. Benim yüzümden düzeniniz de bozuldu.
Sizlik bir durum yok. Kendini suçlamayın artık.
Yok yok. Ben biliyorum benim kabahatim büyük. Ben sizden ne kadar özür dilersem dileyim eksik kalacak onu da biliyorum. Gerçekten çok pişmanım. Ya ben affedemiyorum kendimi.
Yoruldum Rıfat Bey. Yani birini affetmekten yoruldum. Birinden af dilemekten yoruldum. İnsanlara kendimi açıklamaktan yoruldum. Herkesten uzak durmak istiyorum bir süre. Lütfen buna müsaade edin.
Evet. Leyla Hanım.
Bunu boş evde buldum. Sizin için kıymetli olacağını düşündüm.
Babamın hediyesi. Teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi akşamlar.